Çalışan hayvan üreticileri ciddi bir e, krizle, ciddi bir afetle karşı karşıyalar. Örne-, özellikle de e, seçim bölgem olan Kars başta olmak üzere Kars, Ardahan, Eskişehir, Hakkari, Muş gibi bölge illerinde çok yaygın bir şekilde görülen şap, S A T bir, e, yani S A T bir virüsü salgınıyla karşı karşıyayız. Şimdi bu iki bin yirmi beş yılı açısından en önemli hayvan pandemilerinden birisi ama halihazırda Tarım Bakanlığı resmi bir pandemi ilanı yapmadı. seksen bir ilde karantina uygulaması başlandı. Hayvan hareketliliği durduruldu. Yeni serotipe göre, yani S A T bire göre bir aşı üretildi. Bu aşı sahada uygulanmaya çalışılıyor ama resmi olarak pandemi ilan edilmediği için gerçek anlamda bir önlem alınabilmiş değil. Palyatif tedbirlerle süreç yürütülmeye çalışılıyor. Tabii Türkiye'de özellikle son bir yıl içerisinde zirai don felaketi ve şimdi de şap birin üreticileri, özellikle de köyde yaşayanları, köyde üretmeye çalışan, yaşama tutunmaya çalışan insanları çok ciddi bir şekilde mağdur ettiğini ifade etmemiz gerekiyor. Bu özellikle zirai don meselesinde de gördük. Burada da bir komisyon hızlı bir şekilde kuruldu, araştırılacaktı. Çiftçinin, üreticinin zarar ziyanı karşılanacaktı. Tarsim'in sigortası kapsamı genişletecekti ama günün sonunda olan ne? Günün sonunda hiçbir şey yapılmadığını gö-, yapılmadığını görüyoruz. Üretici yine kendi kaderiyle baş başa bırakıldı ve hiçbir zarar ziyan tespitinin de tam anlamıyla yapıldığını görmüyoruz. Öbür taraftan kuraklık, su varlıklarını koruyan çok su varlıklarının ciddi bir şekilde azalmasına neden oluyor ki bazı kentlerde su alarmı ve su kesintileri başladı. Maden talanlarıyla aslında mera alanlarının bir şekilde yok edilmesi, yangın ve bununla beraber şap hastalığı ciddi bir felaketle karşı karşıya olduğumuzu bizlere gösteriyor. Şimdi hatırlarsınız iki bin yirmi üç yılında da aslında, e, S A T iki e, serotipi Türkiye'de görülmüştü. Bunun Afrika ve Kuzey, e, Irak'tan geldiği belirlenmişti. Bilim insanları çokça uyarı yaptılar. Bunun yeni varyantlarının Türkiye'de salgına yol açabileceğini söylediler. Önlem alınması gerektiğini söylediler ama ne yazık ki bütün bunlara kulak tıkandı ve Türkiye'de her yıl yeni bir serotipi görülüyor ki on beş yıldır sürekli bu yeni serotipleriyle Türkiye, e, üreticileri mücadele etmeye çalışıyorlar. Şimdi iki bin yirmi dört yılına göre Türkiye'de on altı nokta dokuz milyon büyükbaş, elli dört nokta dokuz milyon da küçükbaş hayvan varlığı söz konusu. Buna karşın bakanlığın sevk ettiği aşı miktarı ne kadar diye bakacak olursak sadece ve sadece altı milyon doz. Peki bu kadar büyük hayvan varlığına karşı altı milyon doz gerçekten önlem almak için yeterli mi? Kesinlikle yeterli değil. Diğeri özellikle yeni tip aşı üretildi biliyorsunuz. Bu serotip bire göre. Fakat bu aşının üretim aşaması, ruhsatlandırma aşaması, güvenilirliği, etkinliğiyle ilgili de çok ciddi soru işaretleri var. Niye bunu söylüyorum? Çünkü bir haftadır Kars'taydım ve Kars'taki bütün üreticiler şunu söylüyorlar. Aşı yaptırdık, hayvanımız öldü. Aşıdan sonra hastalık yayıldı, şu oldu, bu oldu. Bütün bunların gün geçtikçe üreticiler açısından bir aşı karşıtlığına döndüğünü, aşının güvenilirliğini gün geçtikçe daha fazla sorgulattığını da ifade etmem gerekiyor. Bu anlamıyla sadece aşılamayla ilgili değil, diğer bütün başlıklarla da hızlı bir şekilde önlem alınması gerekiyor. Özellikle ahırların dezenfekte edilmesi, bu konuda üreticinin desteklenmesi, ahır temizliği, el hijyeni, burada aşılama yapan veteriner sayısının yetersizliğin hızla giderilmesi, veteriner istihdamının yapılması ve en önemlisi aşı yapan veterinerlerin de aslında iş yükü nedeniyle dikkat etmediği hijyenin hastalığın yayılmasında bir aracılık ettiği gibi gerçekleri hızla Tarım Bakanlığı göz önünde bulundurulmalı ve bu konuda da etkin önlem alması gerektiğini ifade etmemiz gerekiyor. Tabii bu sadece hayvanların ölümü ile sor, sınırlı bir meseleden bahsetmiyoruz. Üreticinin geçim kapan, kapısının kapanmasından, yerel ekonominin yaşamın felç olmasından, çökmesinden ve insanların yaşamını idame ettirecek gelirinin kaybından bahsediyoruz. O anlamıyla e, özellikle son dönemde, son dönemlerde zaten yüksek olan yem maliyetleri, mazot ve girdi maliyetlerinin artmasıyla zaten üretici çok zor durumdaydı. Şimdi üzerine e, çok ciddi bir hastalıkla karşılaşıyor. Neredeyse her ahırda yüzde elli bir hayvan kaybı var. on ineği olan beş ineğini bu hastalık nedeniyle kaybetti ve bütün bunları tanzim eden de yok. Örneğin Tarsim şap hastalığıyla ölen hayvanları kesinlikle şap hastalığı Tarsim kapsamının dışında kalıyor. Diğer bir mesele buradaki aslında ilaç fiyatlarının artması. Bakın sekiz yüz lira olan bir ateş düşürücünün şu anda bin beş yüz iki bin liradan piyasada satıldığını görüyoruz. Denetleme var mı? Yok. Fiyat kontrolü var mı? Yok. Üretici neredeyse oradaki e, satıcıların insafına bırakılmış durumda. Milyonlarca doz ilaç kullanılıyor, ateş düşürücü kullanılıyor. Hiçbir şekilde kullanılmaması gereken antibiyotikler şap hastalığında yaygın bir şekilde kullanılıyor ve bütün bunlar hem büyük bir ekonomik kayıp olmakla beraber üreticiyi zor durumda bırakıyor ve günün sonunda en kötüsü işe yaramıyor <clears throat> ve hayvanlar ölmeye devam ediyorlar. Şimdi şap hastalığı nedir? Hayvanlarda yüksek ateşte seyreder, ağızda yaralar çıkar, ayakta yaralar çıkar, memelerde de yaralar çıkar. Ağızda yara çıktığı için hayvan beslenemez ve buna bağlı olarak yetersiz beslenmeden en başta hayvan kaybı olur. Bununla beraber çok ciddi bir üretim, süt üretimi kaybı olduğunu da biliyoruz. Veteriner Hekimler Birliği'ne göre süt üretim kaybı yüzde otuzdan yüzde otuz ile yüzde yetmişe varan e, oranlarda değişiyor. Şimdi eski Tarım Bakanı'nın kurduğu Mehdi Eker'in Ve başkanlığını yürüttüğü Tarımsal Strateji ve Politika Geliştirme Merkezi'nin hazırladığı şap hastalığına dair bir projeksiyon var. iki bin yirmi beş raporuna göre şöyle demişler: hayvanlar şap hastalığında hayvanların yüzde otuzu e, ölürse ne olur diye bir projeksiyon yapmışlar ve bunun maliyetini çıkarmışlar. Et üretim kaybı iki nokta üç milyon dolar olur. Süt üretim kaybı sekiz yüz yetmiş beş milyon dolar olur. İlaç giderleri dört yüz on altı milyon dolar, aşı uygulamaları elli milyon dolar, buzağı ölümleri yirmi beş milyon dolar, ihracat kaybı dört yüz otuz yedi milyon dolar. Bütün bunlara ihracat yasaklarını da eklediğimizde toplam dört nokta bir milyar dolar, yani yaklaşık yüz altmış iki milyar T L'ye yaklaşan bir zararın olduğunu görüyoruz. Peki mevcut bakanlık ne diyor? Diyor ki bunlar farazi hesaplamalardır. Sahadan bu kadar kopuk, gerçeklikten bu kadar kopuk bir değerlendirmeye gerçekten hayret ediyoruz. Şimdi şunu açık ve net bir şekilde söylememiz gerekiyor. Bu kriz sadece <clears throat> kırsalda yaşayan insanların, üreticileri krizi değil aynı zamanda. Biz tüketicilerin de krizi. Şehirde yaşayan her gün olan gıda enflasyonun gittikçe yukarıya e, yükselmesine, özellikle dar gelirlinin proteine yani ete süte ulaşamaması gibi bir gerçekliğe doğru gidecek. Halihazırda soracağız zaten. Bugün asgari ücretli emekli et alabiliyor mu, süt alabiliyor mu? Alamıyor. Ama bundan sonra hiç alamayacağımız, orta gelirlinin de alamayacağı bir tabloya doğru bizi ilerletiyor. Şimdi <clears throat> tabii bütün bunların bir nedeni var. Bu da iki bin on yılından beri Tarım Bakanlığı'nın özellikle ithalata bağımlı bir tarım politikasını esas almış olması. Bu ülkede üretici desteklenmiyor, üreticiye gerçek anlamda destekler verilmiyor, teşvikler verilmiyor. En ufak bir borcu olduğunda direkt teşviğinden kesiliyor, ona ödenen ödemelere haciz konuluyor ama bunun yerine yurt dışından etel, e, ithal etten tutalım, ithal samana kadar her şey ithal edilerek bir şekilde arz güvenliği sağlanmaya ve bu açık kapatılmaya çalışılıyor. Bunun doğru olmadığını en başta ülkede yaşayan milyonlarca insanın gıda güvenliğini ve üreticilerin de üretim kapasitesini etkilediğinin altını çizmemiz gerekiyor. Şimdi buradan hızlı bir şekilde şunu söylememiz gerekiyor. Palyatif tedbirlerle bu süreci yürütemezsiniz. seksen bir ilde karantina ilan ettiğiniz bir süreç <clears throat> resmi olarak pandemi diye ilan edilmelidir. Tarım Bakanlığı'nı ve ilgili kuruluşları hızlı bir şekilde resmi şap pandemisini ilan etmeye davet ediyoruz. Acil olarak hayvan sağlığı seferberliği ilan edilmeli. Aşılama programı bütün ülke kapsamına genişletilmeli, denetim mekanizmaları güçlendirilmeli. seksen bir ilde yüz elli sekiz hayvan pazarı kapalı, bu yeterli değildir. Bununla beraber ciddi bir karantina programı uygulanmalı ve hayvanların e, hareketliliği engellenmeli. Krizden etkilenen üreticilerin borçları faizsiz bir şekilde ertelenmeleri ve zararına ziyanına, e, zarar ziyanları sigortalı olup olmadığına bakılmaksızın hepsi tanzim edilmeli ve özellikle de üretimden kopmamaları için ayrıca özel teşvik programlarının ve destek programlarının açıklanması ve hayata geçirilmesi. İthalata dayalı hayvancılık politikasından hızla vazgeçilmeli, yereldeki üreticiyi ve e, koruyan, merayı, aile işletmeleri koruyan yapısal bir tarım reformunun hızlı bir şekilde hayata geçirilmesi gerekiyor. Hayvan refahı gözetilmeden yapılan uygulamalara son verilmeli. Özellikle koruyucu hekimlik, yani koruyucu veteriner hizmetleri yaygınlaştırılık hakları iyileştirilmeli, yıpranma hakları iade edilmeli, çalışma koşulları sahadaki salgınla mücadele yüküne uygun şekilde düzenlenmeli ve özellikle de Özellikle örneğin ilim vekili olduğum Kars için söyleyeyim. sekiz yüz bine yaklaşık hayvan, büyükbaş hayvanın olan bir kentte otuz veteriner Tarım Bakanlığı'na bağlı çalışıyor. Hızlı bir şekilde veteriner istihdamının yapılması gerekiyor. Bütün bunlar yapılırsa kısmen e, belki süreç hafifletilebilir. Bu büyük felaket biraz da olsa sonuçları engellenebilir. Buradan ilgili bakanlığa, Tarım Bakanlığı'na özellikle tüm kurumlara, parlamentoya ve Meclis Tarım Komisyonu'na da çağrı yapmak istiyoruz. Derhal harekete geçin, teyakkuz halinde olmaya ve önleyici e, etkili önlemleri almaya da davet ediyoruz. <clears throat> Değerli basın emekçileri, tabii şap gibi büyük insan sağlığını, hayvan sağlığını ve gıda güvenliğini etkileyen meselelerle beraber bugün gerçekten hepimizi dehşete düşüren başka uygulamalar, başka sorunlarla da karşı karşıyayız. Şimdi artık ülkede daha beteri ne olabilir diye hep soruyoruz. Gerçekten ne zaman bir şey olsa daha kötü ne olabilir ki sorusunun ben bu ülkede yaşayan her yurttaşın neredeyse kafasından geçtiğini biliyorum. Ama her gelen skandal bize daha da kötüsünün, daha da çürümüşünün olduğunu gösteriyor. Bu Abidin Dino'nun bana mutluluğun resmini yapabilir misiniz diye bir bilinen sözü vardır. Biz de söyleyelim, Türkiye'de bana çürümüşlüğün resmini yapabilir misiniz desek herhalde böyle bir tablo ortaya çıkardı. Bugün yaşadıklarımız tam bir çürüme halinin açığa çıktığını gösteriyor. Evet, ülkede tuz kokmuş, su çürümüş, söz bitmiş durumda. Bunları niye söylüyorum? Aslında bunları son günlerde Türkiye kamuoyunu yakından ilgilendiren, herkesin konuştuğu sahte diploma meselesi üzerinden ifade ettiğimi söylemek isterim. Şimdi dün cemaat sınav sorularını sızdırırdı ve yandaşlarını bir şekilde üniversitelere aldırır. Orada ışık evlerinde yatırır, besler, büyütür. Daha sonra da ilgili kamu kurumlarına, stratejik noktalara yerleştirirdi ve bütün böyle bir kurguyla da ülkeyi, devleti ele geçirmeyi hedeflerdi. Bugün bakın artık sınav sorularını sızdırmak, yandaşı üniversiteye göndermek gibi çok uzun ve meşakkatli bir iş yapmıyorlar.
Direkt sahte diploma veriyorlar ve sahte bir diploma verdiklerini de ülkenin en önemli kurumlarına, hatta ve hatta üniversitelere akademisyen diye arıyorlar. Sahte diplomalı hukukçular, sahte diplomalı akademisyenler, sahte diplomalı inşaat mühendisleri, sahte diplomalı diş doktorları, hatta bazı iddialara göre sahte diplomalı siyasetçiler olduğunu görüyoruz. Şimdi böyle bir ülkede hangimizin hukuk güvenliği, hangimizin yaşam güvenliği, hangimizin sağlık güvenliğinden bahsedebiliriz ki? Bu ülkede milyonlarca genç çalışıp çabalıyor, dirsek çürütüyor. En zor koşullarda aileleri onlara özel ders aldırarak, dershaneye göndererek bir şekilde üniversiteye e, gitmelerini sağlıyor. Sonrası büyük bir K P S S maratonuyla e, işe girmeye çalışıyorlar. Ama o üniversiteye dirsek çürütüp girenler ve emek verip de üniversiteyi bitirenler bugün üç harfli mağazalarda, üç harfli marketlerde kasiyerlik yapıyorlar. Açlık sınırının altında çalışıyorlar, yorgunluktan bayılıyorlar, bir değil birden fazla iş yapıyorlar. Ama ülkede bir sınıf azınlık parasını basıyor, yurt dışından sahte diplomasını alıyor ya da e-veri tabanına e-imzayla sahte diploma üretiliyor ve çok güzel bir şekilde gidip kadro tahsis edilerek hayatını devam ettiriliyor. Şimdi burada ne aşınmış? Çok açık ve net. Hukuk devleti ve bağımsız tarafsız yargı ilkesinin ortadan kalktığını görüyoruz. Parlamentonun yürütme üzerindeki denetim yetkisinin aslında lağvedilmesiyle yüz yüzeyiz. Kuvvetler ayrılığı, ayrı, ayrılığı, denge ve denetleme mekanizmasının çökmesiyle karşı karşıyayız. Medya üzerindeki baskının artırılması her türlü keyfiyetin, hukuk dışılığın kamusal alanda ve idari sistemde bir yönetim kültürü haline getirilmesinin yarattığı büyük bir çürüme, büyük bir kokuşmayla karşı karşıya olduğumuzu ifade edelim. Bu liyakatsiz, bu yandaşı kayıran, bu parası olanı, gücü olanı bir yerlere makam mevki sahibi yapan sisteme gerçekten söz bulmak, onu kelimelerle nitelendirmekte bizler zorlanıyoruz. Şimdi bu meselenin e, bir de bir e, başka bir yönü de aslında güvenlik meselesiyle ilişkisini de kurmak isteriz. Şimdi kamuya alındıklarında birçok insana güvenlik soruşturması yapılıyor. Özellikle Kürdistan'da yüzlerce genç güvenlik soruşturmasından geçemediği için hekimse atanamıyor, hukukçuysa savcı hakim olamıyor sınava girdiği halde vesaire vesaire. Şurada bir danışman bile alınınca aslında güvenlik soruşturmasından geçiliyor ve en ufak bir protestoya katılmışsa vetoyor. E günün sonunda ne oluyor? Günün sonunda gerçekten bu ülkeye emek veren insanlar, bu ülkeye katkı sunacak insanlar sistemin dışında kalırken, umudunu bu ülkeden kesip yurt dışına göçe zorlanırken bu ülkedeki kodamanlar, yandaşlar semirdikçe semirmeye devam ediyorlar. Sadece Van Büyükşehir Belediyesi, biliyorsunuz belediyemize kayyum atandı. Yüzlerce işçiyi arşiv soruşturması nedeniyle işinden attı.
Evet, Van Büyükşehir Belediyesi arşiv soruşturması negatif diye, olumlu değil diye yüzlerce işçiyi ekmeksiz bıraktı, kapının önüne koydu. Ama bir taraftan da e-devlet sistemine sızan bir şebeke eliyle, sahte diplomalarla bakıyorsunuz sistemin tepesinde insanlar yer alabiliyorlar. O anlamıyla şunu açık ve net söyleyelim. Kimse bu krizin, bu skandalın üzerini örtmeye kalkmasın. Sadece sahte diplomalı kişiler değil, buna göz yuman sistemin sorgulanması ve bütün kamu görevlilerinin de hakkında derhal soruşturma başlatılması gerekiyor. Kimler bu ağ üzerinden nasıl kadro aldılar ve hangi yetkiye sahipler, hangi bu yetkiyi kullanarak nasıl e, imzalar attılar, kimi hangi pozisyona getirdiler, nasıl idari tasarruflarda bulundular, bunların her birinin araştırılması ve bu sahte diplomalı kişilerin yaptığı bütün işlemlerin geriye dönük taranarak iptal edilmesi gerekiyor. Bir kamudan bahsediyorsak, bir kamu denetiminden bahsediyorsak bunun hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor. Evet, bir taraftan neredeyse valla çiftliğe dönmüş bir ülke gerçeği. İsteyen istediğine diploma veriyor, isteyen istediğine vatandaşlık satıyor. Sahte ev satıp vatandaşlık satanlarla ilgili de bugün bir haber biliyorsunuz kamuoyuna yansıdı. Bir taraftan da yaşam hakkı ihlal edenlere karşı bu ülkede sistematik bir şekilde uygulanan bir cezasızlık politikası var. Evet, bundan iki yıl önce Hakkari Yüksekova'da bir uzman çavuş beş yaşındaki Erdem Aşkan'a aracıyla çarparak hayatını kaybetmesine yol açtı. Sonrasında kamera kayıtları açığa çıktı. Söz konusu uzman çavuş hem aşırı hız yapıyordu, hem hatalı sollama yapıyordu, hem de makas atıyordu. Yani hukuki olarak ifade edecek olursak olayda taksiri aşan bir kast vardı. Peki ne oldu? Bu olay yaşandığında milletvekillerimiz defaatle bunu meclis gündemine taşıdılar, yerelde açıklamalar yaptılar. Yargılama sürecini takip ettiler vesaire. Günün sonunda bu kazaya sebebiyet veren uzman çavuşun e, aldığı ceza ne biliyor musunuz? Bir yıl sekiz ay ve üstelik hükmün açıklanmasının geriye bırakılması. Yani beş yaşındaki bir çocuğu kendi kusuru, kendi kasıtlı kullandığı araç nedeniyle yaşamdan koparan, onun ölümüne yol açan kişi, ki normal bir trafik kuralına göre bile bunu değerlendirseniz asla böyle olamaz. Bir yıl sekiz ay ceza aldı, hükmün açıklanması geriye bırakıldı. Şu anda elini kolunu sallayarak hiç bu cinayeti işlememiş gibi sokaklarda aramızda gezmeye ve görevini yapmaya devam ediyor. Şimdi burada açık ve net söyleyelim. Bu aslında bir cezasızlık sistematiğinin olduğunu bize açık ve net gösteriyor. Özellikle de Kürdistan'da, Kürt coğrafyasında ve Kürtlere karşı kolluğun işlediği cinayetlerde ve suçlarda. Onun için hukuk devleti ve hukukun üstten, üstünlüğü ilkesini işletmek yerine cezasızlık politikasını Ankara kriteri haline getiren bir anlayışla karşı karşıyayız ve bu anlayışa karşı geçmişte olduğu gibi bugün de mücadele ettik, etmeye devam ediyoruz. Çok açık net uluslararası sözleşmeler var. Türkiye'nin de taraf olduğu Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi aynen şunu söyler. Taraf devletler her çocuğun temel yaşam hakkına sahip olduğunu kabul eder ve çocuğun hayatta kalması ve gelişmesi için mümkün olan azami çabayı sarf eder. Türkiye bu anlaşmanın neresinde? Her gün patır patır işliklerde, fabrikalarda, atölyelerde çocuk işçiler yaşamını yitiriyor. Bu ülkede MESEM eliyle çocuk işçiliği resmileştirildi. Çocuk emeği sistemin asıl iş gücü haline getirilmiş durumda. Zırhlı araçların çarptığı çocukların ölümüne kimse dönüp bakmıyor bile ve bütün bunları görmezden gelen, çocuğun üstün yararını görmezden gelen, yeri geldiğinde cemaat ve tarikat yurtlarında tecavüze maruz kaldığında üstünü kapatan, yeri geldiğinde de aslında yaşamını hiçe sayan bir anlayışla karşı karşıyayız. Onun için çok açık ve net söyleyelim. Bu sistematik bir cezasızlık politikasıdır. Bakın Af Örgütü cezasızlığı nasıl tanımlıyor? Diyor ki, cezasızlık fiil veya yasal olarak bir hak ihlalinin faillerinin var olan veya olması gereken yargı süreçlerine tabi tutulmaması veya uygun şekilde cezalandırılmaması ve mağdur edenlerin onarım hakkına erişilim olduğu gibi. Onun için Erdem Aşkın olayı ve Kürt coğrafyasındaki binlerce başka örnek tam olarak bu tarife uyuyor ve bunun tekil bir olay olmadığını da her birimiz biliyoruz. Şimdi buradan bütün hukuk ve insan hakları alanında faaliyet gösteren kurumların da ortaklaştığı, büyük ölçüde üzerinde uzlaştığı birkaç talebi de dile getirmek istiyorum. Bir, cezasızlığa yol açan kurumsal kültürü önlemek ve mücadele etmek amacıyla politikalar geliştirmek gerektiği ve uygulamaya yönelik, özellikle de kötü uygulamaya yönelik tedbirler alınması gerektiğinin altını çizelim. Olmayan şekilde uygulanmasını sağlayın. Evet, hükümetin bu sorumluluğunu yeniden hatırlatıyoruz. Başta güvenlik personeli olmak üzere kamu görevlileriyle ilgili idari ve yargısal işlemlerin yapılabilmesinin önünü açın. Çünkü biliyorsunuz kamu görevlileri bir suç işlediklerinde idarenin yargılanması için onay vermesi gerekiyor. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurluğu Kanunu gereği. gereği. Bir failin sırf devlet görevlisi olmasından dolayı yargısal koruma altına alınmasına müsaade etmeyin diye çağrı yapmak istiyoruz. Bu çağrımızı duyarlar mı? Bu çağrının gereğini yerine getirirler mi? Hep beraber göreceğiz. Yeni bir dönem, yeniden barışı, Kürt sorunu demokratik çözümünü konuştuğumuz bu eşikte bakalım Kürt coğrafyasındaki sistematik cezasızlık politikasına karşı hükümet, yargı, bürokrasi nasıl bir tutum alacak? Son başlık olarak da TÜİK'e vurgu yapıp basın toplantısını sonlandırmak istiyorum değerli basın emekçileri. Evet, TÜİK iki bin yirmi beş yılı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre aylık bazda iki nokta sıfır altı olurken yıllık bazda ise otuz üç nokta otuz iki olarak kaydedildi. Şimdi tabii TÜİK'in Saray, Hazine Maliye Bakanlığı e, dahil aslında TÜİK'in rakamlarına hiç kimse inanmıyor. Hiçbirimiz inanmıyoruz. Zaten TÜİK de inanılmadığını biliyor ama TÜİK'in bir amacı var. Bu rakamları açıklarken sonuçta bu rakamlar üzerinden oluşacak enflasyon oranlarına göre dar gelirliye, asgari ücretliye, emekliye zam yapılıyor. Onun için TÜİK'in mümkün olduğu kadar enflasyon rakamlarını aşağı çekmesi ve insanlara zam oranını da düşük göstermesi gerekiyor. O anlamıyla biz Türkiye İstatistik Kurumu'nun artık adının değişmesi gerektiğini ifade edelim. İktidar İstatistik Kurumu olarak adlarını değiştirebilirler. İktidarın ihtiyacına göre İstatistik Kurumu diye adlarını değiştirebilirler. Çünkü hiçbir geçerliliği, hiçbir tutarlılığı yok. Bakın, ısrarla söylediğimiz halde, mahkemeye verildiği halde TÜİK hala enflasyon sepetini açıklamıyor. Enflasyon sepetinin içerisinde ne olduğunu bilmiyoruz ama sürekli aşağıda, çok aşağıda bir enflasyon var. Biz markete gidiyoruz, halkımız markete gidiyor. Gerçekler bambaşka, sanırım hayal satmaya devam edecek bir süre daha bize TÜİK'in kendisi. Şimdi aynı döneme dair ENAG nasıl bir enflasyon oranı açıklamış? Aylık bazda üç nokta yetmiş beş, yıllık bazda altmış beş nokta on beş olarak açıklamış. İstanbul Ticaret Odası'na göre İstanbul'da e, enflasyon aylık ne kadar? iki nokta altmış iki, yıllık olarak da kırk iki nokta kırk sekiz. Hepsi TÜİK enflasyon rakamlarının çok çok üzerine. Niye? Çünkü hakikat böyle. Hakikat bir tane yani. on tane hakikat olmaz. Gerçek bir tane olur. TÜİK ne kadar e, manipüle ederse etsin bu gerçeği değiştiremeyeceğini de biliyoruz. Tabii Temmuz ayında şimdi kirala, kira artışları başladı. Te, kiracılar Temmuz ayında kiralarını yüzde kırk bir nokta on üç artışla ödeyecekler. Yani diyelim ki kiranız yirmi bin T L ise bu aydan itibaren yirmi sekiz bin iki yüz yirmi altı lira ödeyeceksiniz. Peki nasıl bir kıyas oluyor? Asgari ücretliye zam yok. En düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir lira fakat kiralara neredeyse yarısı oranında zam yapıldı. Bu sanırım A K P'nin alameti, farikası, mucizesi bu. Biz de gerçekten hayretle izlemeye devam ediyoruz. Diğer bir mes- mesele Cumhurbaşkanı'nın milli güvenliği tehdit bozucu nitelikte görüldüğü gerekçesiyle neredeyse sistematik olarak bütün grevleri yasaklaması. En son biliyorsunuz Türkiye Maden İşçileri Sendikası tarafından alınan karar da bu nedenle grev kararı da altmış gün süreyle ertelendi. Yani aslında yasaklandı. Şimdi AK Parti iktidarı döneminde, yani A K P döneminde yaklaşık iki yüz bin işçinin grevinin erteleme adı altında yasaklandığını görüyoruz. Peki grev anayasal bir hak değil mi? Anayasal bir hak. İşçiler anayasal hakkını kullanabiliyor mu? Fiil olarak kullanamıyor. Çünkü her seferinde bir güvenlik gerekçesiyle ertelenen grevlerle karşı karşıyayız. Yani burada aslında anaya, anayasal hakkını kullanamayan işçiden ve tam bir keyfiyetten söz edebiliriz. Şimdi soruyoruz.
Şirketlerin çıkarları ne zamandan beri milli güvenliğin konusudur? İşçinin, emekçinin anayasal hakkını kullanmasının, haklarını grev yoluyla talep etmesinin milli güvenlikle nasıl bir ilgisi ve alakası olabilir? İşçiler, emekçiler bu ülkenin güvenlik sorunu olabilir mi? Böyle bakılabilir mi bu meseleye? Gerçekten bunu sormak istiyoruz. Bu ülkenin alın terini, bu ülkenin bütün değerlerini üreten işçi sınıfına ve üretim gücüne yapılan bu yaklaşımı kabul etmiyor, reddediyoruz. Her şeyi güvenliktir, güvenlikleştiren bir anlayış bu ülkede demokrasinin önündeki en önemli engeldir. Mesele güvenlik değil, kar hırsıyla işçiyi, emekçiyi sömüren, semiren şirketlerin çıkarlarını korumaktır. Bu yasakları ve yasakçı anlayışı reddediyoruz. İşçinin, emekçinin yanındayız. Grev hakkı anayasal bir haktır. Bu hakkın kullanılması için bize düşen nasıl bir görev olursa onu da yerine getirmeye hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Soru varsa alabilirim, yoksa bitireceğim. Buyurun lütfen.
Geçen ay bir otuz yedi idi enflasyon rakamı. Evet, geçen ayda zam ayıydı. Aslında siz biraz bahsettiniz ama biraz daha detaylandırmak.